Arkadaşlar tekrar merhaba. on beşinci yüzyıla kadar geçen süreçteki iktisadi olayların tarihini dünyanın siyasi tarihiyle, sosyoekonomik gelişimleriyle ve hatta dinler tarihiyle ilişkisini kurarak kısaca anlattık. on beşinci yüzyılda e, İngiltere orijinli merkantilist anlayış, merkantilizm fikri gelişiyor. Merkantilizm bir doktrin olmaktan ziyade e, bir görüşler bütünü ya da o dönemde ülkelerin uyguladıkları ekonomi politikalarına temel olan uygulamalar bütünü olarak değerlendirilir. Şimdi arkadaşlar hemen başlığımızı atalım, artık tahtamızı, kalemimizi kullanalım. Merkantilizm, Merkantilizm ki dönemi on beşinci yüzyıl ve on sekizinci yüzyıl arası diyelim, bin yedi yüz elliye kadar, on sekizinci yüzyılın ilk yarısına kadar geçen dönemde iktisadi düşünceye hakim anlayış. E, bu dönemde arkadaşlar dünya ekonomisinin, dünya ticaretinin merkezi Batı Avrupa, özellikle İngiltere. Batı Avrupa derken hangi ülkeleri kastediyorum? İşte başta İngiltere, Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, İspanya, Portekiz, bu ülkeler. Bu ülkeler öyle ki dünyanın geri kalanının tamamını neredeyse sömürgeleri haline getirmişler. Amerika ve Avustralya e, keşiflerinden sonra e, Avrupa'dan gelenlerin yerleşim birimleri halinde. Geri kalan ülkeler işte Afrika, Uzak Doğu, Hindistan vesaire, bunların hepsi İngiliz, Fransız ve diğer Batı Avrupalı ülkelerin sömürgeleri halinde. Osmanlı ekonomisini, Osmanlı Devleti'ndeki ekonomik gelişmeleri ve ekonomik düzeni Türkiye ekonomisi dersinin başlangıcında size kısaca anlatacağım. Tatmin edici bilgiler vereceğim, merak etmeyin. Osmanlı ekonomisindeki ikta düzenini, tımar sistemini hepsini yeniden hatırlayacaksınız. Ama dönelim bu yüzyıllar arasında dünya ekonomisine hakim olan Batı Avrupa'nın etkinliğine. Ee, şimdi merkantilizmin doğuşuna, gelin yazalım bunları arkadaşlar. Merkantilizmin doğuşuna etki eden faktörler nelerdir? Doğuşuna etki eden faktörler. Birincisi coğrafi keşifler. Coğrafi keşifler diyelim daha doğru bir ifadeyle. Coğrafi keşifler e, öyle ki ülkeler arası deniz aşırı ticaretin fırsatlarını ortaya çıkarıyor. Pek tabii ki de ülkelerin keşifleri, kıtaların keşifleri yeni metallerin e, keşfedilmesi ve Avrupa'ya aktarılmasını sağlıyor. Ee, ve aynı zamanda köleler e, da devşiriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, üretim miktarı artırılırken bu üretilen mallar diğer ülkelere pazarlanıyor. Coğrafi keşiflerin yanında şeyin de etkisi var tabii ki. E, Avrupa nüfusunun artmasının da etkisi var. Avrupa nüfusu artıyor. Avrupa nüfusunun artmasının sebebi artık güvenlik ihtiyacının büyük hükümdarlar eliyle güçlenen, etki etkisi gelişen, genişleyen büyük hükümdarlar eliyle güvenliğin sağlanması nedeniyle. Demek istedim ki şeyden sonra feodalizmin yıkılmasından sonra senyorların, derebeylerin, ademi merkeziyetçi yönetim anlayışının yıkılmasından sonra artık krallıklar, büyük hükümdarlıklar kuruluyor. Bu hükümdarlıklar O kendi ülkelerindeki bütün kaynakların, altının maltının sahipleri. E, dolayısıyla büyük askeri organizasyonlara çok daha e, verimli bir şekilde kaynaklar aktarılıyor. Nüfus artışı e, teşvik ediliyor filan. Üretim arttıkça üretilen mallar dış dünyaya pazarlanıyor ve ülkenin altın rezervleri arttırılıyor. Yani hazinenin rezervlerini arttırmak temel hedef. Oldu mu? Şimdi bu merkantilizmin doğuşuna etki eden bir diğer faktör de şey diye sıralamak lazım. Hani diğer keşfedilen ülkelerden gelen madenler, altın, maltın, krom, çelik filan gibi diğer e, madenler ve metaller. Bunun dışında Rönesans'ın etkilerinden bahsetmek lazım. Rönesans. Rönesans'ın etkili. Rönesans yeniden doğuş anlamına geliyor. Roma döneminde yaşanan gelişmenin, liberalleşmenin, e, orta çağda sekteye uğrayıp yeniden doğuşa geçmesini ifade ediyor Rönesans. Rönesans döneminde e, astronomi, tıp, fizik, kimya, matematik alanında çok önemli gelişmeler var. E, Rönesans İtalya'da başlıyor. Leonardo da Vinci bunlardan birisi mesela, Rönesans'ın öncülerinden birisi. Ee, şimdi Rönesans'la birlikte dünyanın sınırları gelişiyor. Ee, yani artık kilisenin baskısından dinde reform hareketleri var. Ee, yani Luther ve Calvinci bir şey var. E, doktrin gelişiyor. İki ayrı doktrin. Luther doktrini, Martin Luther'den bahsediyorum. Luther doktrini daha böyle Almanya sosyal yapısına sahip bir doktrin. E, o biraz daha kiliseye bağımlı bir e, yapı aslında ama Calvinci doktrin daha özgürlükçü bir doktrin. Her neyse, demek istedim ki konumuza daha sıkı sıkıya bağlı olursak Rönesans'ta dinde reform hareketleri de var. Kilisenin baskısı ortadan kalkıyor. Hür teşebbüs, özel teşebbüs, e, bilimin gelişmesi vesaire, bütün bunlar dünyanın sınırlarını genişletiyor. Sanattı, kültürdü filan gelişirken bu pek tabii ki de iktisadi yapıya da yansıyor. Kapitalizm, serbest piyasa ekonomisi hızla gelişiyor. Yani feodalizm yıkıldı. O senyorlar, derebeylere bağlılık e, ve onların emri altında, itaat alanı altında yaşama dönemi bitti. E, şimdi merkantilizmin doğuşunu etki eden faktörlerin sonuncusunu da şöyle e, özetleyelim. Dinsel görüşlerin esnemesi, dinsel görüşlerin esnemesi, kilisenin etkinliğinin azalması ya da kurallarını esnetmesi olarak değerlendirilebilir bilimin ve tekniğin gelişmesiyle birlikte. Merkantilizmin doğuşuyla birlikte temel hedef merkantilizmin ana hatları diyelim arkadaşlar. Merkantilizmin ana hatları şöyle sıralanabilir. Ödemeler dengesi değil, ödemeler fazlası hedefleniyor. Ödemeler fazlası hedeflenir. Ödemeler fazlası ihracat gelirlerinin ithalat giderlerini aşmasının hedeflenmesi demek. Exportun ihracat gelirlerinin importu, ithalat giderlerini aşması, hazinenin, krallığın hazinesinin altın rezervlerini arttırıyor. Öyle ki altın rezerv Rezervlerinin artması da sadece ekonomik gücün temeli değil, aynı zamanda siyasal gücün de temeli, onun da göstergesi. Dolayısıyla ülkeler altın rezervlerini artırdıkça e, asgari organizasyonlarının e, harcamalarını finanse edebilmek için ülkede üretimi, üretim potansiyelini arttırdıkça, e, işte nüfusu teşvik ettikçe e, filan e, ülke dışına kaynakların çıkmaması için, e, yani ne demek o, ithalatla ülkenin kaynaklarının dış ülkelere aktarılmaması için ithalatı yasaklayıp ihracatı arttırmayı hedefliyorlar. İthalatı engellemek için büyük gümrük duvarları, böyle kısıtlayıcı, yasaklayıcı birçok önlem e, alınıyor. Hatta bu yasakları delenler idam cezasıyla dahi cezalandırılıyorlar. Ödemeler fazlası hedeflenir. Diğer bir ana hattını nasıl tanımlayabiliriz? Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Dünyanın servetinin sabit olduğu kabul edilir. Dünyanın serveti sabittir demek ne demek? Zaten dünya serveti, zenginlik sahip olunan altınla ölçülüyor ya. Dünyadaki altın rezervleri, altın stoğu ne kadar değişebilir ki? Altın sabittir, servet de sabittir. Dolayısıyla diyelim, dolayısıyla ikinci, üçüncü bir hat olarak yazalım. Dolayısıyla ülkelerin, ülkelerin ekonomik çıkarları arasında, ülkelerin ekonomik çıkarları arasında çatışma vardır. Ülkelerin ekonomik çıkarları arasında çatışma vardır şu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi sizle ben dış ticaret yaparsak, her kim ki ihracat yaparsa o ülkenin altın rezervleri artar, diğerininki azalır. İhracat yapan, yani ülke dışına, haricine, harice mal satanın altın rezervleri artar. Dahle, dahile ithalat yaparak dahle mal alanların altın rezervleri azalır. Dolayısıyla ticaret yapan taraflardan birinin e, ekonomik çıkarları gözetilirken diğerinin kazancı azalmış olur. Ekonomik çıkarlar çatışır. Mesele bundan ibaret. Ödemeler fazlası hedeflenir, dünyanın serveti sabittir, ülkelerin ekonomik çıkarları arasında çatışma vardır. Oysa ki ardından gelen klasikler ülkelerin ve dünyanın servetinin sabit olmadığını, o teknolojik gelişmelerle, sanayi devriminin etkisiyle, teknolojik gelişmelerle verimin arttırılabileceğini, servetin genişletilebileceğini savunacaklar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım, bu merkantilist dönemde hükümdarların yetkilerinin artması, e, efendim feodalist düzenin e, yıkılması e, ve ülkelerin altın rezervlerini arttırmak için yürütülen bu politikalar e, tamamen bir altına yönelmeyi yaratmış. Yani altın sevgisi doğmuş. Altın sevgisi Almanca'da bir kavramla karşılanıyor bile. Altın sevgisi diye bir kavram geliştirmişler. Şimdi o yıllarda e, altın rezervleri en çok olan ve altın para basmayı, altın darbını bilen ülke İspanya. İspanya. İspanya bu sömürgeciliği sayesinde e, Amerika'dan ve Afrika'dan topladığı altınları darp etmeyi biliyor. Altın para basmayı biliyor. E, şimdi İngiltere, Almanya, Fransa'da böyle bir teknolojik bilgi yok mesela.
Rönesans'ta hem coğrafi keşifler hem de matbaanın icat edilmesi filan, bütün bunlar hem bilginin akışına hem de işte hareketliliğe neden olmuştu ya. E, bu durumda dış ticaret çok daha sınırlarını genişletti merkantilist dönemde. Ancak altın basmayı, altın darbını bilen İspanyollar, e, merkantilizm İspanya'da altın külçeciliği olarak tanımlanıyor. E, tüm Batı Avrupa'ya altın ihraç eden ülke. Bu yüzdendir ki altın rezervi İspanya kadar olmayan diğer ülkeler, İngiltere, Fransa, e, Almanya filan, bunlar sanayiye çok daha etkin bir şekilde yöneliyorlar. Sanayiye. E, sanayiye yönelmek demek ne demek arkadaşlar? Fransa aslında bir tarım ülkesi olduğu halde sanayi yatırımlarını arttırıyor. İngiltere keza öyle, Almanya da öyle. Bunlar ürettikleri malları sattıkça, pazarladıkça İspanya'nın altın rezervleri bu ülkelere geçmeye başlıyor. Ve dolayısıyla e, İspanya aslında altın stoğu, altın rezervleri e, daha büyük olduğu halde diğer ülkelerin gerisinde kalıyor ekonomik gelişme açısından. Evet. E, Almanya'daki e, şeyin, merkantilizmin adı kameralizm olarak tanımlanıyor. E, Fransa'da e, bu şeylerden, merkantilistlerden en ünlüleri Jean Bodin Colbert diye bir adam var. Colbertizm, Alman sanayileşmesi e, olarak Colbertizm adıyla anılıyor Alman sanayisi. E, İngiliz merkantilistleri içinde bildiğimiz Thomas Gresham, Thomas Mun diye bir adam var. E, William Petty diye bir adam var. Ee, başka başka mesela Almanlar için de Van Horning diye bir adam var. Sizin elinizdeki soru bankasında e, aşağıdakilerden hangisi Alman merkantilistler arasında sayılabilir de hangisi Fransız merkantilisti değildir şeklindeki soruları e, hepsine gerekli itibar göstereceğinizden eminim. Ama merkantilizmin doğuşuna neden olan faktörleri ve merkantilizmin ana hatlarını anladığınızdan da eminim arkadaşlar. Temel hedef ihracat gelirlerini, ithalat giderlerini e, aşmasını sağlamak. Mesele bundan ibaret. Şimdi, şimdi aslında tam milattan önce dört bine dayanan, başlangıcı oraya dayanan e, Çinliler tarafından e, oluşturulan bir şey vardı, İpek Yolu vardı. E, Çinlilerin İpek Yolu Asya ile Afrika'yı, Avrupa'yı e, filan birbirine bağlayan bir yoldu. Çin'de üretilen ipek, ipekli kumaşlar e, İpek Yolu sayesinde Anadolu'dan da geçer bu. Bütün Afrika'ya, Avrupa'ya filan dağılıyordu. E, Avrupa'da şeyin, aristokratların gözde e, mallarından biriydi ipek. E, sonrasında kurulan baharat yolu Hindistan'dan, yine Anadolu'dan geçen bir yol, o Hindistan'dan Afrika'ya, Avrupa'ya doğru baharatın e, ticaretine neden oluyordu. Baharat şeyde, e, Orta Doğu'da üretilen bir maldı arkadaşlar. Dolayısıyla Avrupalı asillerin, soyluların sofralarına girmeye başlayınca çok sevmişler baharatı. E, tam milattan önceden bahsediyoruz. E, baharat yolu şey kadar eski değil ama e, İpek Yolu kadar eski değil. Yani milattan önce ikinci yüzyıllardan filan bahsediyoruz. E, dolayısıyla bu baharatın aynı zamanda fiyatı da yüksek, baharata ulaşmak için filan e, önemli kaynaklar aktarıyorlar. Yani büyük fuarlar kuruluyor Orta Çağ'da. O büyük fuarlar serbest piyasa ekonomisinin e, temellerini teşkil ediyor aslında. Ardından neler oluyor arkadaşlar? Bu Rönesans döneminde işte bin dört yüzlü yılların sonunda bin dört yüz doksan sekizdi galiba. Ee, şeyin e, mesela Diaz Ümit Burnu'nu geçiyor. Ümit Burnu'ndan Magellan Hint adalarına ulaşıyor. İşte Kolomb sadece Amerika'yı keşfetmiyor. O da Hint adalarına doğru ilerliyor filan. Bütün bunlar o baharat yolunun, İpek yolunun etkisini ortadan kaldırıyor. Pek tabii ki de işte bilimsel teknik gelişmelerle birlikte keşifler, kaşifler aslında e, ticaretin yönü doğudan batıyayken batıdan doğuya dönmesine neden oluyorlar. Kısaca böyle belirtebilirim. Yani arkadaşlar merkantilist dönemde e, ekonominin, dünya ekonomisinin ticaret merkezi Batı Avrupa. Aynı zamanda sömürgeciliğin tarihini yazmış olan Batı Avrupa. Derken e, sanayi devriminin etkisiyle, yani e, buhar makinesinin icadıyla, yani e, buhar gücünün kol gücünün yerine geçmesiyle, büyük büyük kazanlarda kaynatılan sudan üretilen buhar gücünün makinelerin çarkını çok daha hızlı döndürmeye başlamasıyla üretim kitlesel hale geliyor. Sanayi devriminin böyle etkileri var. Üretim kitlesel bir üretim haline geliyor ve bütün ülkelerin sermayedarları birbirlerinin pazarlarına göz dikmeye, birbirlerinin pazarlarına sulanmaya başlıyorlar ve ülkeler arasında ticaret e, bir e, zorunluluk olarak ortaya çıkıyor. Yani arkadaşlar e, bilimin tarihi ayrı bir kanaldan ilerlerken bilimi kullananların tarihi e, kapitalizmin tarihi olarak e, başka başka gelişmelere neden oluyor. Yani arkadaşlarım ülkeler arasındaki ticaretin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkmasıyla aslında e, karşılıklı ticaret olgusu ortaya çıkıyor. Bu karşılıklı ticaretin sanayi devriminin etkisine bağlı olarak e, iktisadi düşüncedeki yankısı Adam Smith'in Ulusların Zenginliği kitabında ortaya çıkıyor. Ne demek istedim ben? Şunu demek istedim. Gelin bunu yazalım. Merkantilizmden sonra klasik iktisat okulu. Gelin ona kısaca hocalarımızın da dediği gibi klasik liberalizm diyelim. Klasik liberalizm on sekizinci yüzyıl. on sekizinci yüzyıl. Ne demek o? bin yedi yüzlü yıllar ve on dokuzuncu yüzyılda etkili olan bir iktisadi anlayıştır. Şimdi sanayi devriminin etkisi var. Klasik liberalizmin doğuşuna etki eden faktörler de bunlar. Sanayi devrimi, mesela buhar gücünün kol gücü yerine geçmesi. Dedik ya basitçe. Sanayi devriminin etkisi var. Üretimin kitleselleşmesinin dolayısıyla kitlesel üretimin gelişmesinin etkisi var. Özellikle İngiltere'de büyük fabrika kentlerin kurulmasının etkisi var. Büyük fabrika kentleri kuruluyor mu? Ha! Şimdi bile İngiltere'ye gittiğinizde o büyük fabrika kentlerinin kokusunu alırsınız, görürsünüz.
Demek istiyorum ki bu büyük fabrika kentlerinden e, oluşan koskoca İngiltere'de sanayinin gelişebilmesi için, ekonominin gelişebilmesi için bu ithalat yasaklarının kaldırılması gerekiyor. Pek tabii ki de sanayide kullanılacak olan kimi girdilerin dışarıdan ithal edilmesi gerekiyor çünkü. Yani artık merkantilist felsefeden vazgeçiliyor, sermayenin, sermayedarın ve onun kar hırsının lehine bir sistem gelişiyor. İşte bu ihtiyacın akademideki yankısını da Adam Smith bir kitaba dönüştürüyor. Adam Smith'in bin yedi yüz yetmiş altı yılında yazdığı Ulusların Zenginliği adlı kitap, bize bunu Milletlerin Zenginliği diye okutmuşlardı. Ulusların Zenginliği e, ilk defa bilimsel yöntemlerle iktisadi olayların neden sonuç ilişkisi içinde ele alındığı ilk kitaptır. Sakın unutmayın, Ulusların Zenginliği ile Adam Smith iktisadi analiz yöntemleri konusunda bir görüş birliğine varılmasını sağlıyor. Ne demek bu? Ünlü iktisatçı Arthur Schumpeter'ın daha sonra mutlaka yeri geldiğinde bahsederiz. Arthur Schumpeter'ın deyişiyle iktisadi analiz yöntemleri konusunda bir görüş birliğine varılıyor. Adam Smith'in kullandığı yöntemlerle. Yani Adam Smith o güne kadar geliştirmiş olan fizik yasaları ve e, şeylerle, matematik yasalarıyla uyumlu olarak neden sonuç ilişkileri içinde e, iktisadi olayları, mesela ülkeler arası ticareti nedenlerini ve sonuçlarını inceliyor. Isaac Newton'dan bahsetmemiz lazım. İngiliz fizikçi Newton'un genel çekim yasalarından etkilenen, bütün akademilerin etkilediği gibi, etkilendiği gibi Adam Smith'in İktisat Akademisi'nin de etkilendiği yasalardır çekim yasaları. Ee, özetle şunu savunur çekim yasaları, daha doğrusu ispatlar. Dünyanın ne dünyası, evrenin, kainatın genel ahengini, dengesini sağlayabilmesi için, düzenini sağlayabilmesi için dışsal bir müdahaleye ihtiyacının olmadığını, düzenin, ahengin kendiliğinden sağlanacak bir mekanizmaya sahip olduğunu ispatlayan Isaac Newton'un geliştirdiği perspektifle, bakış açısıyla herhangi bir sosyal düzenin ya da doğa düzeninin dışsal bir müdahale olmadan dengeye yönelme eğiliminde olduğunu savunan Adam Smith, görünmez el varsayımını savunuyor. Görünmez el varsayımı. Görünmez el varsayımına göre arkadaşlar bütün doğa sistemlerinde, doğal düzenlerde olduğu gibi sosyal sistemlerde de ve ekonomik sistemlerde de denge kendiliğinden oluşur. Yani e, fizyokratların bin yedi yüz elli ve bin yedi yüz yetmiş altı arasında iktisadi düşünceye hakim olan Fransız orijinli, Fransa orijinli fizyokratların Doktor Quesnay çok önemli öncüsüdür. E, fizyokratların ileri sürdüğü bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, laissez faire laissez passer Fransızcasıyla e, görüşünü görünmez el varsayımıyla ifade ediyor e, Adam Smith. Fizyokratların geliştirdiği doğal düzeni, adeta ilahi düzeni görünmez elle cisimleştiriyor Adam Smith. Yıllar sonra bin dokuz yüz otuz altıda yazdığı kitapta görünmez el hakikaten görünmezdir diyecek John Maynard Keynes. Görünmez el gerçekten görünmezdir çünkü yoktur öyle bir el diyecek, sivri diliyle klasik iktisadın temel varsayımını çürütecek arkadaşlar. Görünmez el varsayımıyla koskoca dünya ekonomisinin bir tam rekabet piyasası, bir serbest piyasa olduğu varsayıldığında ülkeler arasındaki serbest ticaret, karşılıklı ticaret mutlaka bütün ülkelerin lehine sonuçlar doğuracak. Karşılıklı rekabet ortamı üretimin hem niceliksel hem de niteliksel olarak gelişmesine neden olacak. Serbest piyasa ekonomisinin bütün dünya kaynaklarının daha etkin kullanılmasına neden olacağı kesindir şeklinde yorumlar yapıyor Adam Smith. Yani Adam Smith'in çok iyimser bir bakış açısı var arkadaşlar. Nasıl ki çekim yasalarıyla genel ahenk, kainatın ahengi açıklanıyor, görünmez el varsayımıyla arz talep dengesinin sağlandığı şu noktadan bakıyor e, dünyaya Adam Smith. Adam Smith'e göre görünmez el varsayımıyla karşılıklı arz talep mekanizmaları kaynakların en etkin şekilde kullanılmasını sağlayacaktır ve dünyada refah, mutluluk, hatta moral değerler bile daha nitelikli, daha gelişmiş hale gelecektir. Adam Smith'in uluslararası ticaret konusunda geliştirdiği teorinin adı mutlak üstünlük teorisidir. Adam Smith, ülkeler arasındaki ticareti, serbest ticareti, neden ve sonuçlarını mutlak üstünlük teorisiyle açıklar. Bir sonraki derste hem Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisini hem de ondan bir kırk yıl sonra filan David Ricardo'nun geliştirdiği karşılaştırmalı üstünlük teorisini birbiriyle karşılaştırarak ve haklarında sorulacak soruların hepsini çözeceğimize söz vererek e, inceleyelim. Haydi görüşürüz.